Hayır ya. Gene havuzdan gider, arada sular. O Tanver dediğim kişi var ya, onun babası. Hakim, hakimin babası benim babam. Onlar gider tütün getirdiler. Ama meşeler doğrardılar. Hallederdiler. Gece atları yükler doğrarlar. O tütünü yapmak için de bir sürü iş var idi. Yapardılar biliyor musun? Onu ayıklardılar. Doğrardılar. Havan denilen alet vardı. Havan. Havan var ya abi. O da bir de en meşhur çocukluğumuz bir şey gibi çocuğuydu. İlkokula gidiyordu. Belki bilmiyorum.
Güzün 11. ayda veya 12. ayda malı açardım. Mal oradan gelirdi buraya. Buradan bunu aşağı doğru Sarsolot'a. Orada da <laughs> cüce kısımları vardı ya, cüce. Ona ormana çıkar, ormanda otluyor, otluyor, yaprağı yiye yiye kuşuna gelir. Gençlerin kıymetini bilin aslanım. Çayırın sahibi ölmüş. Yer ölmemiş, yer sahibi ölmüş. Niye? Hep taş, tiken, hep Helal. Vatandaş yer, bak. Ayıya, şey çıkmasın diye armudu ayı, onları atmışlar. Oralara bak, kaç tane ev, evet. Kaç tane ev, kaç tane. Sönmüş, ya da bir tek tane bir de. İşte hakimin karısı o yanda. Hay, hay, hay.
Eski insana, insan bak, Cumhuriyet bayrağı bak. Cumhuriyet insanı.
Nasıl?
Kaşıkçı baskını, kaşıkçı.
Ya sorun değil, buyur.
Gel sen işe bak hele, gel. Gel.
Sen gel içeri gir, ben tavuklara vereceğim. Gir buyur.
Ha, ha.
Bu yarayı kapatmış.
Ha, ha.
Ama çok kan gitmiş.
Ha.
Şimdi pansumanı yapıyor. Dün de işte Muhammed'le bizim kız geldi burada işi yaptı, şey yaptılar. Yani bu aslında doktor yanacaktı, orada dikecektiler. O da olmadı. Şimdi o yara kapandı fakat artık kanman durdu daha da pansumanını yapıyor işte.
Tam ver, ne var ne yok, tam ver, ne diyorsun?
İşte böyle uğraşıyoruz, kıran kaşan geliyor. Ya dayanık onda kalma.
Ha, tabii tabii. Portali geldi mi portali?
O çarşıda da yakında gelecek.
Korteler çarşıda.
Çarşıdan mı? Daha gelmedi buraya değil mi?
Neye sordun?
Şey diyor, kopalı ne diyor?
Kopal da bir şey yoğurtmaya lazım olursa gelir.
Ha?
<laughs> Daha yok.
Şey diyor, onun çobanı kimdir ha?
Afganistan'dan bir tane oğlan.
Ha?
Alaaddin oraya geldi, tanımıyordum da Afganistan dedi. Ama iyi, temiz çocuk yani.
Ey, ey, ey.
Alaaddin'e işte dert buldu, malların şeyini da gitti Samsun'da kızı güldü götürdü, orada işte 20 gün kadar tedavi oluyor. Mallardan geçmiş hastalık.
Ora şey, Alaaddin.
He, çok felaket durumu var.
Ey!
Artık canın hayına kaldı. Elindeki doğmuş koyunu, kuzuyu adama bağışladı. Onuncaya veresiye.
Kabına.
Başları bir adam. Sattı gitti.
Yapma ula.
Koyunun çifti gelmiş 40'a.
Ha?
60'a mal, kuzulu koyun. İşte verdi hatta. Canın hayına kaldı da.
Bana 40'a verebildi.
40'a vermiş.
Ha, ey, ey.
Ama para 10. kadar para pul yok.
Onu hele 10. ayda alabilecek mi?
Onu da bilmem.
Ya ya.
Onu da bilmem. Onu da bilmem.
40'a veren hadi 35'e vereydi, peşine vereydi.
Ya şimdi o da pankadan çekmiş, kredi yapmış.
Bankadan ne kadar çekti acaba ulan?
Bilmem, onu da bilmem.
Ya.
Bilmem. Öyle iş yapıyorlar ki hiç şeyim yok.
Ha şimdi sen yalnız kaldın. Öyleyse Alaaddin gittikten sonra ulan.
Bir Allah bir ben. O işte o para da maya lazım oluyorsa mayaya geliyor, başka bir şey. Bir oyun açıp da durmaz ki hastası nasıl yine ben ararım.
Ben seni, ulan bana telefonun nerede senin telefon?
Telefon orada ama bu telefon benim arıyorum.
Hey!
Sen de geceden geç veriyorsun. Arada kapanıyor. Ha? Bu telefon hangimizde? Senden mi benden mi?
Sen de. Bak bunu arattım. Ben aradım. Puşluya çıktı, puşunda da aradım. Yok, sana ulaşılmıyor, ulaşılmıyor.
La ilahe illallah Allah.
Ona bir baktır da ula.
Bu telefon çalışıyor. Ya telefon buradan sana açan da o telefon çalıyor, arada kapanıyor. Ama artık bundan oluyorsa
Ondan, seninkinden. Seninkinden. Seninkinden.
bilmem, bilmem. Sen aşı ne istersin, ne durumdasın?
Ya bu çocuk Bursa'da çalışıyor ya, geldi burada şimdi sıkılıyor dedim ulan hadi benim bir adamım var, tam ver, tam ver.
Allah razı olsun.
Tam.
Bunu dost güzel konuşur, ağır konuşur.
Nereye çabuk çabuk ekmeği hadi.
Onu senden ki aldı ya. Cenab-ı Allah bak aldı da.
He he. Al.
Değerini aç şimdi anlıyor musun anlam. İlla ki anlarsın.
Pa tam ver. Pa.
Anlarsın ama. <laughs>
Özellikle getirdim size ha.
He? Aynı sen. El aynı baba. Hep yeni görüyorum ben.
Ya bunu kapat.
Şimdi?
Geliyorum. Rahmet istedi. Yenge ama köyün üstüne pantolon orada atmışım işte bilmem ne bilmem ne. Ya zaten biliyor. Bu da şimdi onun şeyin bir bak o Turgut'tan çoğuldu avdı. Ya malı yemiyor, kokuyor, çiçek gibi oturuyor. Simorlanmış ya. Bu ne için? Haydi arkadaş.
Evet tamam. Çay mayınesi kalk. Zaman geçiyor.
Allah sonunu hayır etsin.
Abi.
Çok zor iştir. Şu.
Evet.
Diyeceğim, diyemiyorum. Şimdi kalkıp gitmiyor, epey durakladım.
Evet. Ha, ona bakıp da düşüp yersin geliyor.
Tamam. Gel.
Hop. Gel.
Ha.
Aha. Geç.
Aha. Gel.
Abi sen tabii bana bak. Yemiş, paranı da koymuş. Onu çek. Şimdi de sobayı yaktın, mayıs yemişsen. Aha. Ya kış bahara kadar yedim.